Kiralık mali müşavir ruhsatıyla yapılan vurgunun haberiyle devam edeceğiz. Çok sayıda mağdur var. Vurgun da zaten onların şikayetiyle ortaya çıktı. Sözde muhasebeci kendine kurban olarak küçük esnafı seçmişti. Anlaştı pek çoğuyla. Bir muhasebecinin yapması gereken tüm işleri üstlendi. İşletme sahipleri dolandırıldıklarını o borçlar karşılarına haciz olarak çıkınca öğrendi.
Bu şahıslardan da Bağkur primlerini, SGK primlerini, vergi ödemelerini alıyor ve kendi şahsi giderlerinde kullanıyorlar.
Kendini muhasebeci diye tanıttı. Esnaftan aldığı vergi ve prim ödemelerini 5 yıl boyunca zimmetine geçirdi.
2020 yılında kız kardeşimin işletmesinin SGK primlerini ödemek için 12.000 lira 4 ayrı kalem işletme primi diye gönderdiğim ödemeler bulunmaktadır.
Bir eğitim kurumu çalışanı ancak mali müşavirden aldığı ruhsatla pek çok küçük esnafa kendisini muhasebeci olarak tanıttı ve onların vergi borçlarını, sigorta primlerini ve Bağkur borçlarını ödeyeceğini söyledi. Ancak iddiaya göre pek çok esnafı mağdur etti. İddianın sahibi avukat Şeyma Barışkan. O da mağdurlardan biri. Kardeşinin işletmesi adına yaptığı ödemeler suçlamaların odağındaki muhasebecinin hesabına gitti.
Kız kardeşimin işletmesindeki araçlara haciz konulduğu bilgisi tarafımızca edinilmiş. Gerekli Sosyal Güvenlik Kurumu ve vergi daireleri görüşmelerinde bizim yapmış olduğumuz bu ödemelerin hiçbir zaman vaktinde yapılmadığı, geç ödendiği, eksik ödendiği, hiç ödenmediği bilgisine ulaşılmış. 2023 yılında maalesef ki yapılandırmayla işletme 800 bin lira gibi bir borç altına sokulmuş.
SSK'larını, Bağkurlarını, vergilerini, diğer yükümlülüklerini yatıracağız babında toplayarak dolandırıcılık yapmış oluyorlar.
Olayın bir de mali müşavir ayağı var. Suçlanan muhasebecinin iddiaya göre mali müşavir ortağı vardı.
Give.gov.tr'den mali müşavirlik sözleşmenizi açıyorsunuz ve orada mali müşavirin ismini görüyorsunuz. Kim? MMY isimli bir mali müşavirle karşı karşıya kalıyorsunuz. OK'yi görmüyorsunuz bakın. MMY isimli şahıs da ruhsatını ehil olmayan, usulüne uygun olmayan şekilde OK'ye devrediyor, kiralıyor artık her ne yapıyorsa.
Durumla karşılaşan esnaflar, mağdurlar tabii hemen yasal başvurularını yapsınlar gecikmeden. Yoksa emekli olacaklarsa emeklilikleri gecikir, vergi cezalarıyla karşılaşmak durumunda kalırlar.
Bu dolandırıcılıkla esnaf sadece maddi zarara uğramadı, emeklilik bekleyen emekli olamadı. Şimdi primlerini tekrar ödemek zorunda. Aynı zamanda vergi borçları karşısına tekrar çıktı.